Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün Top Lane Riven oynayacağım ve bozulmuş Emir Riven kostümü girdim. Karşımda da sürat coşkusu ürünü girmiş Kayle var. Kayle'e karşı nasıl Riven oynayabilirsiniz? Nasıl Kayle Riven ile paramparça edilir, içinden geçilir? Elimden geldiğince full öğretici bol sohbet anlatmaya özen göstereceğim. Şimdiden arkadaşlar soğuk içeceğinizi alın çünkü hava çok sıcak. Arkanıza yaslanın. Ben de buz gibi suyumu aldım. Bu videoya özel sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde oyunumuza geçelim bakalım. Arkadaşlar Kayle altıncı seviyeden sonra güçlenen bir karakter. altıncı seviyeye kadar olabildiğince benim bu adamı dövmem gerekiyor. Matchup böyle başlıyor zaten. İlk eşya kararma alacağım. Kararmadan sonra bir tane yarık gökyüzü mü? Yok, karabalta abi. Karabaltayı alıp yarık gökyüzü sonrası karşıya göre değişir. Kostüm güzelmiş. Teşekkürler. Senin de. Yazamadım da. Kalp attı. Ben de kalp atayım. Ne bu kanka? Kapışma öncesi ee, fantezi mi? <laughs> Erkenden ikinci seviye olacağım arkadaşlar. Şu farmı kestiğim gibi iki oldum. Geri klik attım bir tane fark ettiyseniz. Bir tane daha geri klik attım. Bir tane daha vurayım de. Bir daha geri klik atıyorum. Okey. O geri klikler rakibe vurmak için bait aslında. Çok güzel takas daha girdik. Potumuzu basabiliriz burada. Bayağı bir farm kaçırdım. Farm kaçırmak istemiyorum daha. Üçüncü seviye olduğum gibi agresif oynayacağım. W'm nasıl değmedi? Son zamanlarda Riven'ın W'sunda bir şey var bence ya. Harbi diyorum bak, hissediyorum bunu. Değmiyor. Değmiyor abi. Range'inde bir şey yapmışlar bu karakterin. Anlam veremedim. Rakip jungle Rammus olduğu için öyle üçüncü seviyede gideyim rakip jungle'a baskın yapayım falan filan muhabbeti Rammus'ta olmuyor arkadaşlar. O yüzden oraya ben giremiyorum. Buradan çıkacağım. Maksimum gideriz. Bir tane buraya totem koyarız. Base'imize atıp geri geliriz yani. Yapacağımız maksimum olay bu olur. Attım totemi. Bak Rammus burada. Hadi gireyim ya. Attım Ignite'ı da.
A shattered sword still has use.
Flash attı. Helal Warwick. Attı Warwick flash'ını. <laughs> Word vallahi böyle olacağını düşünmüyordum. Ben burada base'liyorum. Çekicimi alacağım. Kararmaya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, akşamları saat sekizde Kick'te canlı yayındayım. Şöyle gördüğünüz gibi West, Diamond iki, Diamond bir Elo'da Tryhard Solo Queue ve öğretici bazda yapıyorum yayınları. Son zamanlarda muazzam kalabalığız. Yoruma link bıraktım. Tıklayın, takip edin arkadaşlar Kick'te ve yayına gelin lütfen. Rica ediyorum. Haftanın beş günü yayındayım. Bugün baktım yayın yok. Yarın kesin vardır. Ona göre bir yayın düzeni yaptım. sekiz deyince akla Casping gelsin Kick'te. Takibini bırak, buyur gel brom. Vallahi tryhard oyunlar geçiyor yani. Şimdi ufaktan şöyle farmları bir keselim bakalım. Koridoru olabildiğince burada dondurmak istiyorum aslında. Şu farmları burada tutuyoruz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Buradaki T harfinin üstüne farmları tuttuğum zaman koridorda son vuruş yaparak kalabiliyoruz. Adam beş olmuş. Benim de beş olmam lazım. altı olmadan bir tur kesmem gerekiyor arkadaşı. Ben de beş oldum.
Attım W'yu. Güzel bir takas gireceğim şimdi. Vurabildiğim kadar vururum arkadaşlar. Vurabildiğim kadar. Ve şöyle bir şey var. altıncı seviyeden sonra çok rahat kesiyoruz Kayle'ı. Ama sıkıntı Rammus işte. Rammus, Irelia kasıyor, Jinx kasıyor. Rakipte şu an herkes kasıyor. Onlar bayağı bir sıkıntı. Slow push'ta koridoru ittireceğim. Dalgayı büyüteceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dalga büyüyünce rakip farm alırken zorlanıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bak yayınlara geliyorsunuz, konuşuyoruz, mükemmel oluyor. Gelmeyenler net gelsin. Abi adam kırk altı yaşında beni izliyormuş. Kızıyla izliyor beni. Küçücük kızı var, beni izliyor. Fotoğraf attı Discord'da, ben var. Çok böyle tatlı oldum yani. Duygusal top oldum orada. Top oldum. Duygusal ama. O kadar güzel ortamımız var ki. Tam ailevi bir yayın. Ha, sövüyor muyum yayınlarda? Evet, küfür var arkadaşlar bu arada. Oluyor şimdi. Yerinde edilen küfür şiirdir bence. Oluyor ama çok da küfürbaz değiliz böyle be. Yerinde edilen küfür. Adam Illaoi oynuyor. biri altı oynuyor mesela. Gelip bam bir koyuyor penta mesela. Orada sövüyorsun. Ben base'leyeceğim. Kazmayı çekeceğim. Şu an tam olarak Kayle'ın istediği şeyi yapıyoruz. Adam altını seviye oldu. Benim agresif oynamam gerekiyor birazcık. Bu adam scale olmasın. Neredeyse dakika on oldu arkadaşlar. Kill çıkmadı. Şimdi Kayle matchup'ı şu. Lane'i donduruyorum. Takas giriyorum. Canını azaltıyorum. Çimene girip double cast atıyoruz. Kill çıkartıyoruz. Hazır mıyız? Vurabildiğim kadar vuruyorum adama. Attım Ignite'ımı da. Hiç şey değil yani. Boşa bir Ignite olmadı bu, merak etmeyin. Flash'ını kullandı. Mesela. Yaptığımız şey aşırı worth. Şuradaki farmlara bakar mısınız? Şu farmlara bakar mısınız? Ben bunların hepsini alıyorum. Kayle hepsini kaçırdı arkadaşlar. Bir wave daha pushlayacağım. Base atacağım. Ultisi yok artık. Aynı zamanda da flash'ı yok. Benim bot almam gerekiyor artık. Belli oldu bu. Eleman inanılmaz safe oynuyor bu arada. Baksana, adam yetişemiyorum. İnanılmaz bir safe oynanış. İki vuracağım diye bütün skill'lerimi attım. Şimdi dövecek beni. Arka arkaya vuracak bana böyle. Mesela gıcık. Oo, Rammus geldi. Hemen çıktım. Tekrar base'leyeceğim. Kararmam bitti ama bu adam aşırı safe oynuyor. Yani sıkıcı bir koridor. Bak şimdi. on iki dakika oldu. Koridorda kill çıkmadı. Kayle muazzam safe oynuyor. Hop, kararma da bitmiş. Tek combo tek kill diye dalga geçiyor Kayle. Irelia da Levo izliyor abisi demiş çünkü Irelia bayağı kasmış koridorda midde. Kankam. <laughs> Ben size yapacağımı biliyorum, bekleyin.
Pressure clears my mind.
Okey, flash'ını ve ultisini aldım arkadaşlar. Teleportla geri geldi bu adam. Hiçbir şey yok. Q'yu stackliyorum koridorda. Yok abi, bir tane E atıyorum bak sadece. Ultim de yok. Adam uçtu gitti arkadaşlar. Yok oldu koridorda. Aga bu nasıl bir safe oynamak? Bu kadar korkma bence ya. Bu nedir? E attım lan sadece. Rammus'tan bir gank daha geldi. Öleceğim galiba. Yani yapacak bir şeyim de yok ki. Adam mükemmel safe oynuyor şu anda. Hiç zevk almıyorum koridorda arkadaşlar. Sıfır. Kayle on bir oldu. Yakalayamıyorum adamı.
Valla vurabildiğim kadar vurdum adama. Rammus ile gank attı. Kayle'ı kestim arkadaşlar. Rammus'a vurmayacağım.
My blade
Kendi kendimi keserim. Çivili zırhı var çünkü. Gel gel lan gel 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 diyor. Çıldırdı. Ha gayret. Ben base'liyorum burada. Uğraşmam seninle. <laughs> Arkadaşlar bu arada inanılmaz güzel ilerliyoruz şu anda. otuz yedi bin sekiz yüz kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Takipte kalın, abone olun. Umarım en yakın zamanda kırk bin abone hedefine ulaşırız diyorum. Let's go. Devam edelim. Abi rakip felaket kasıyor şu anda. Irelia ve Jinx oyunu bitirecek gibiler. Rammus'tan bir de gank geldi bir de. Flash'ını da aldı. Lane'i burada freezeleyeceğim ki Kayle bana doğru yaklaşmak zorunda kalsın diye. Kule altı gel kes diyor. Yok kankam, ben burada koridoru freezeleyeceğim. Ki sen buraya gel. Öbür türlü olmuyor.
Aspira power me.
Çok güzel arkadaşlar. Q'yu stackleyerek tekrar kill aldık. Oh, açıldı koridor ya sonunda. <laughs> Aman Allah'ım. Bizim takım hala kavga ediyor ya. Kavga deyince de aklıma şey geldi. Gratis'teki indirimlerden dolayı kavga eden kızı gördünüz mü? TikTok'u falan varmış bir de. Bayağı influencer falanmış galiba o kız. Bilmiyorum, ben de Twitter'da gördüm. O nasıl bir insan kaldırmacıdır be ablam. O nasıl bir şeydir ya öyle. TikTok'taki attığı kişiyle alakası yok. Bu arada konu şey değil. TikTok'a attığında güzel, orada çirkin, öyle bir şey demiyorum. <laughs> Farklı iki insan yani. Sus lan feeder amık falan filan yazmış Nautilus. Bunlar baya baya kavga ediyor şu anda. Karabaltam bitti. Güzelce base'liyorum burada. Sanırım Irelia bizim karşımıza geldi. Kayle de gitti. Botumuz yok oldu bu arada. Gel Warwick. <laughs> Irelia gitti, tamam, okey, sıkıntı yok. Flash yok. Kanka bu Kayle'ın safe oynayış beni var ya öldürüyor gerçekten. Totemi yok. Beni görmüyor. Gördüğü gibi üç yüz, beş yüz, sekiz yüz de koşuyor geriye doğru. Sıkıcısın kankacım ya. Senin oyun tarzın çok sıkıcı. Riven gelsene aşkom demiş Irelia. Ha sen taşşak geçiyordun. Geliyorum. Ne bu kanka, Metin iki mi oynuyoruz? Top lane'de bir v bir yapacağız. Beni de match'te bakayım demiş Irelia. Ne kanka bu? Kankam sen çimenden çıkacaksın bu arada ya. Gel matchleyeyim seni gel. Ultini de yemedim. Ama Rammus geldi bana.
Çıktım buradan arkadaşlar.
A Nevergast has nothing but power.
Bayağı matchliyoruz. Rakan da geldi. Flash da attı. Nautilus'cum. Gör beni Nautilus'cum.
Never gassed out?
Nautilus. Oha. Jinx Reis'i geldi. Aşağı koştuk. Güzel. Bayağı match. Bro.
Only for
<laughs> Yani takım oyunu. İlla gelmesine gerek yok arkadaşlar ama. Yani. Önüme geç Nautilus. Eyvallah bro. Rammus tekrar bana gank atacak burada. Çok belli. Çok bariz belli. Ama.
I hunger.
Bak Rammus burada. O adam tek başına oynamaz bu oyunu.
Shut down.
<laughs> Rammus'un okey var ya bir de ben öyle. Okey. Okey.
There's never enough fear.
Vur Katarina vur. Attım stun. Devam et. Zıplattım ondan Nautilus geldi. Yemedim stun'ı. Oyna ileriye attım stun. Devam. Ben de zıplattım. Attım ultiyi. Onu da kes. Takım oyunu. <laughs> Vur kuleye vur. Biri tapta safe oynar. Birisi gider. Beni bir ve bir çağırır. beş kişi gelirler. Diğeri fokusluyor zaten. Arkadaşlar burada base'leyeceğim. Yarık gökyüzü bitti. Sonra Vahşi Hydra'ya gideceğim, haberiniz olsun. Vahşi Hydra aldıktan sonra da bir tane Malmortius çekeriz bence. Bu şekilde build'imiz olur. Ben bir bota gideyim de bottan biraz farmlayayım. Rakan geldi. Çok güzel tuttum Brom'unu. Tamam, Rakan'ı kestik hocam. Tuttum Jinx'i. Kesemedim. Kyle Reis'i geldi. Aga buraya oynarız ya. Yemedim Ace'ini. Okey. Tertemiz. Jinx mi kaçtı orada? Olur. Adamla yola kuruyorum resmen ya. E Nexus'unu vuracağım. Botunu görüyor musun? Ben açtım bu botu bak iyi bak diyor bana. Hiçbir şey yapamazsın dedim ben de. Adamla resmen şu anda silik yarışı yapıyoruz yani. Oyundaki çoğu kişi Smurf bu arada. Haberiniz olsun. Elo şu anda Diamond niteliğinde bir şey. Normalde Gold Plat ama değil arkadaşlar. İrelia şurada. Ben buraya bir engage atarım arkadaşlar. Gel.
A shattered sword still has use.
Rammus'u kestim. Çıkmam lazım buradan. on numara engage attım da Samira gelip keşke R'ye basaydı ya. Adam vallahi çok safe oynuyor herkes bu oyunu. Ben anlamadım. Ve rakip kaymak gibi elimden kayıyor. Tutamıyorum kimseyi. Herkes bir mobil, anlam veremedim.
All hands are
Şu tarz maçları kazanmak istiyorsanız önce arkadaşlar az ölmeniz lazım olabildiğince. dörde bir oynuyorum şu anda gördüğünüz gibi. Yani on altıya dokuz oynamayayım ama beşe bir oynayayım. Ciddi söylüyorum daha iyi. Rakibi daha az kastırıyorsun çünkü. Burada biri mi var? Hmm. Ben burada bir tıkanacağım galiba. Ölmüş olabilirim bu arada şimdi. Ölme lafını yaptık ya. Bir sal lan beni. Kanka salmıyorlar. Alo. Vallahi salmıyorlar. Yapacak hiçbir şey yok biliyor musunuz? Vahşi Hayran bitti arkadaşlar. Oyun felaket kızardı şu anda. Son eşya Sterak gideceğim. Çok C C'leri var çünkü ve bana fena fokus atıyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle taptan çıkıp bir on sekiz olmamız lazım. Güzel. on sekiz oldum. Baron yapma ihtimalleri yüzde kaç? İhtimal vermedim ama. Rammus geldi. Çıkarsam C C'den. Yani hocam. Abi bu ne be? Ölsene orospu yazmış. Direkt fight'ı var. Alırlarsa Soul gidecek. Ona göre oynamamız gerekiyor. Jinx önemli şu anda ve Irelia. Arkalarındayım hocam. Jinx'e arkadan on numara geldim. Kestim Jinx'i. Aldım. Pozisyona bak arkadaşlar ya.
Nevergrass has nothing but
Irelia'ya.
An enemy has been slain.
Hepsi burada. Katana oynarız bence burayı. Gel gel kaçma gel. Oynarız lan oynarız. Gel gel oynarız.
Ally has been slain.
Öldü. <laughs> Gel, gel dedim de öldüremedim son bir pozisyonda. <laughs> Ya sanki ben suçluymuşum gibi oldu şimdi var ya. Kankam geldin de gelmedin öldün, şöyle şöyle yaparken öldün. Ya gir ya girme. Ne diyeyim şimdi? Hadi Warwick. Hadi bir şey yapalım. Bak flash attım gibi. Tuttum Jinx'i. Çıkarttım. Rakan. Rammus. Kyle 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 Kyle. Kyle. Kyle hocam. Rammus çıkartmıyor beni C C'den. Kyle. İrelia. İrelia. Çok iyisiniz. Tamam Rammus kaçtı. Mid'den şimdi yarın arkadaşlar. Oh, oyuna bakar mısınız şu anda? West Grandmaster niteliğinde bir oyun herhalde bu ya. Bayılıyorum şu tarz maçlara var ya. Felaket tryhard. bin beş yüz beğeni istiyorum bu videoya. Basın basın ve Kick'te yayınlara gelin. Her maç böyle ya Kick'te. West olduğu için. O ne?
Can çektim, çıkıyorum hemen. Vallahi Rammus umurumda bile değil kanka. Ben oyunu bitirmeye oynuyorum burada. beş saniye biter bu oyun. Gel buraya. dört saniyesi var Jinx'in. Bitirin şu oyunu. Bitirin. İkinci maça geçeceğim arkadaşlar. Öldüm. Vur Nexus'a. Güzel. Bakalım kim kaç K hasar vurmuş. İnanılmaz bir maçtı. Çok keyif aldım, kasıldım. İkinci maça geçmeden bakalım kaç L P ve ne kadar vurmuşuz. Yani otuz L P vermiş ve hasarlar bu şekilde arkadaşlar. O halde ikinci maçımıza geçiyoruz. Devam edelim. Oh, ikinci maça geçtik. Az önceki maçtan sonra bayağı bir yorulmuşum. Bir on dakika mola verdim. Balkona çıktım. Soğuk kahve içtim. Geldim arkadaşlar. Bu sefer Fiora matchup'ına karşı oynuyoruz. Fiora'mız da yine aynı. Plat iki, Plat bir Elo'dayız bu arada. Ben demin söyledim mi bilmiyorum ama.
My eyes are open now.
Güzel. Erkenden ikinci seviye olma avantajını hep kullanmamız lazım bu matchup'larda. Yoksa Riven gücünü gösteremiyor arkadaşlar. Oo, çok güzel attı takası. W düz vuruş yapacağım. Kemik zırhını aldım. Bir tane daha vuruyorum. Fiora bayağı iyi Q attı.
Did I deserve it?
Hem benim Q'mu dodge'layıp hem de bana hasar verdi. Çok güzel bir klikti bu arada. Tebrik ederim. Güzel dürttük bu arada. Yine Rammus var <laughs> jungle'da. Ay Allah'ım yarabbim. Meta'ya mi girdi bu karakter? Ne oldu? Her oyun Rammus'a karşı dileniyoruz falan filan.
It's in Friday.
Aman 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 kule vurmasın da. Öyle bir yerde kaldım ki. Dedim herhalde kule vuracak Mortingen, aman diyeyim. Bir pot daha basıyorum. Şu farm almaya geldiğinde vuracağım adamı. Yani vurabildiğim kadar vurdum. Arkadaşlar ilk eşya kararma ve karabalta almak zorundayız. Cellat kesinlikle alacağız bu oyun. Hem Vlad hem Fiora. Double combo yani. Olmak zorunda. Sonrasında karşıya göre bakacağız. Yarı gökyüzü falan gene çekeriz diye düşünüyorum. Kemik zırhını aldım yine. Çok güzel takas girdik biliyor musunuz? Fiora'nın W'lerini kontrolleyebiliyorsunuz. Tam Fiora'ya üçüncü Q atarken hızlı bir şekilde E atarsam Fiora'nın W'sünü counterlayabiliyorum. C C yemiyorum.
Save me from myself.
Tam olarak şu şekilde yaptığınız zaman Fiora C T yiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Stun yemedim. Yenilmez full stack'im. Bir tane daha vurayım sana. Hala full stack'im. Skarner geliyor bana. Uf, çok vuruyorsun bana. Dedim vurayım da. Ee, yemez. Keser bizi. Ben base'leyeceğim. Oh, aldı duvara vurdu vallahi. Yapıştır kardeşim, yapıştır. Kapışın, kapışın. <laughs> Çekicimi aldım. İksirimi alacağım. Tekrardan koridora gideceğim. Kestim mi bir de? Ya sen var ya sen. Honorlayacağım seni. Honorlayacağım. Kemik zırhını aldım tekrardan. Burada birazcık koridor bana pushlayacak. Sakin bir şekilde oynamamız lazım. Farmları kaçırmadan. Çünkü on beşe yirmi yedi farm oldu. Ve dalgayı bu sefer o büyüttü. Sıkıntı. Çok iyi abi. Kuleden hit aldı. Boş yere. Boş yere hit aldı şu an kuleden. Benim için worth bu olaylar. Ben kule altı farm yapmaya devam ediyorum şu anda. yirmi sekize yirmi iki. W düz vuruş, E atıyorum geri. Bir tane daha vuracağım. Şu anda girebilirim. At W.
Tamam, flash'ını kullandı. Harika. Flash'ı yok. Hatta şu anda oyunu bitti gibi bir şey Fiora'nın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Atlarsam Q'la çıkacak. O yüzden atlamak istemiyorum. Ultim geldiği zaman double case atacağız. W'sunu yememek gerekiyor. Onu ayarlarsam her türlü keserim.
I'll be
Şimdi kemik zırhı var. Önce kemik zırhı alacağız. Sonra W, sonra rakibi keseceğiz. Bir tane otomatik saldırı vursam kafi ya.
Appearance are an open wound.
Alamadım ki. Dokundurmuyor bana kendini. Dokunabilsem. Neyse, çıkıyorum geri arkadaşlar. Olmayacak burası. Tamam, kemik zırhını aldım. Benim için aşırı worth şu anda. W'su kaldı. Aa, kullanmadı. Güzel kestik bu arada. Aslında beklemişti ama okey. Yapmaya çalıştığı şeyi anladım ama yeterli olmadı. V P bro. Rammus yine bizde. Agam sen Rammus elli üç müsün top lane böyle şey geliyorsun sürekli. Git. Git buradan. Git. Gel Skarner. Attım bait sana. Toslama duvara. Attım flash'ı, gel. Vallahi flashladım. Oğlum hayattaki şansıma bakar mısınız ya? Adama flash'ı attığım gibi altı oldu eleman. İnanılmaz gerçekten. Base'im burada. Şimdi koridoru takas gelelim şöyle bir. Oo güzel. Aşağı koştum, geri geldim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde Fury counterlayabiliyorsunuz. Ya E ile ya sağ tıkla aşağı koşarak yemiyorum W'sünü. Tamam, eşyam bitti. Çok zorlamayayım, ben burada base diyeyim. Kararmam bitti zaten. Attım W, attım Ignite'ı. Ulti kullanmaya gerek varmış bu arada. Şöyle bir şey yaparsam kestim. Güzel, çok iyi. Hemen koridoru pushlayacağız. Fiora'nın hiçbir şeyi kalmadı yalnız, fark ettiniz mi? Yapacak hiçbir şey kalmadı. Bu arada arkadaşlar tam şu anda bir sizden istek şampiyon istiyorum. Top lane olursa çok sevinirim. Ama böyle troll bir şey olmasın. Top lane A D Soraka falan top lane, top lane istemeyin benden. Güzel bir şey böyle Fiora'dır, Irelia'dır. Sizlere farklı farklı içerikler çekmek istiyorum çünkü. Ben buradan bir tane daha plate alırım. Buradan da proxy yaparım. Öleceğiz galiba burada ya. Kalkan geldi ama.
Been slain. The red is lonely. An enemy has been slain.
Kaçtık mı yoksa? Vallahi ucundan bu sefer kaçtık herhalde chat. Değil mi? Gelmeye devam edecek mi? E var. Gel, kesemez ki. Atıyorum base'imi.
Every
İyi kaçtık vallahi. Karabalta'ya gideceğim. Ionia'mı çektim. İki uzun kılıç. Bir tane de ışık partikülü. Devam. Partikülü devam. Bak şimdi Pantheon basacak, R'ye geliyor. Koş kardeşim. At R'ni, gir kafasına. Manası yok zaten. Ulti, ulti atmayacağım mı? Kanka bu adam zaten sattı. Aa, çok geç attım R'yi. Al asistini sen. Nice. Fiora tilt oldu diye yorumladım. Ben buradan seni geçirmeyeceğim bro. <laughs> Haberin olsun. Bu şekilde buradayım.
I has been slain.
Tamam. Rammus mu geliyor?
Fiora'yı kestim. Gel, Skarner'ı bekliyorum. Hop. Kardeşim de geldi. Rammus'u da kestik arkadaşlar. Burada bence oyun biter artık. Oo, Vladimir'e bak sen. Şuraya geldiğim gibi adam koşmaya başladı geri. Büyük ihtimal burada bir yerde totem var arkadaşlar. Bizi gördü. Toteminden görüp kaçtı. Helal olsun. Çok iyiydi. Vlad çok güzel bir şekilde kesti Xerath'ı. V P bro yani gerçekten. Abi ferahlama ihtiyacım var ya. Üniversiteye ilk gittiğim sene yurttayken, ki beni yurtta yayın yaparken bilenler bilir. O zamanlardan bahsediyorum. Yine böyle Mayıs ayındayız. Okullar kapanacak bir ay kalmış. Çok sıcaktı. İlk dönem bitiyor. Yani ilk yılım bitiyor daha doğrusu. Bir baktım ayağımda böyle bir akşamdan bir ıslak bir şey olmuş. Nemli çarşaf. Ayağımı koyuyorum. Aha ferah ferah çok iyi geliyor. Meğersem akşam altıma işemişim. Nasıl oldu bilmiyorum bunu. Yani o yaşta ben nasıl altıma işeyebilirim? Rüyamda ne gördüm? Hiç hatırlamıyorum.
Is my mind.
Bir de öyle ferah ferah şey yapıyordum. Temizlikçi abla gelmişti. Çarşaf falan <laughs> almaya geldiğinde bayağı utanmıştım onu gördüğümde. Bu da nerede aklıma geldi? Twitter'da bir tane fotoğraf gördüm. İnsan şeklini almış bir çarşaf var böyle ıslaklıkta. Oradan aklıma geldi arkadaşlar. Yani o yaşandı resmen. Gerçekten o yaşandı. Karabaltam da bitti. Şurada bir kill çıkartabilir miyiz Jhin'e karşı? Tuttum Thresh'i. Bir tane daha vuracağım.
I has been slain.
Dive'larız gibi sanki ya. Vallahi girdim çıktım. Bunlar beni istiyor baya baya. Allah! Çıkamadım arkadaşlar bu arada. V P çok iyi oynadılar. Thresh, Jhin bayağı iyi oynadılar. Yani bana yazar burası. Karabaltamı alayım. Jhin'i tutarsam belki. Çok güzel be. Gel Pantheon, at sana brom. Ben de attım stun bir tane. Vur. Adam ölmüyor ha. Çek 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 çek. Ah kaçtı be. <laughs> D C'miz güzel. Buradan yarmamız lazım. Ben bu adamı tutarım. Tuttum. Stun'da vurdum. Tarayın kanka bu adamı. Tertemizsiniz. Vallahi takım oyunu iyiydi. Jhin'i kesince gerisi kolaymış gerçekten. Oh. İkinci kuleyi de aldık. Bir dakikaya Baron çıkacak. Şu zımbırtılarla, ya kurtçuk yerine zımpırtı demem. Zımpırtılarla bence kuleyi alırız. Tamam, geri çıkıyorum. Kararma karabaltamız var zaten. Ne alsak acaba? Bakayım şöyle bir. Yarık gökyüzü alıp Vahşi Hydra gideyim arkadaşlar. Ve ben hala cellat almadım. Alacağım dememe rağmen. Niye almadım? Fiora'ya karşı fazla öne geçtim. Ama artık oyun late'e gidiyor. Bir tane cellat çekip yarık gökyüzü gidelim bakalım. Şurayı temizleyeceğim. Şimdi şunları da alacağım. Sonra base'leyeceğim. Son saniye base'imi bozma bak. Ya bunu yaptın da ne oldu şimdi bro? Tamam, kestim Fiora'yı arkadaşlar. Karabaltam da var. Rammus'u da keserim.
Has nothing but fear.
Keserim ki. Al. Ben gidecektim, base atacaktım. İkiniz de öldünüz bana. Ne oldu şimdi? <laughs> Bak ne oldu şimdi? Rammus geliyor. <laughs> Öyle böyle böyle böyle. Hop hayır.
Still has me.
Hayır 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 hayır. Jhin ne var? Jhin ne var? Ben buradan Jhin'e giderim. Gel buraya. Kestim Jhin'i. Beyler yardım edin. Rammus'a vuruyorum. Öleceğim. Stunlayayım, stunlayayım, stunlayayım. Çıkamadım. Neyse, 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 okey. Zaten burada bu fight'la oyunu kazandık herhalde diye düşünüyorum. Çok kötü flash mı attı o? Arkadaşlar inanın bugün gerçekten çok sıcaktı. Evet, bir şey söylemek istiyorum. Bu benim işim. Eyvallah. Hani günlük video çıkartmak, edit yapmak vesaire ama otuz altı derece sıcakta yani şurada oturup kıçıma kadar terleyip bu oyunları çıkartmak cidden mental isteyen bir şey. YouTube şöyle bir şey. Kendinize bakıyor. Yani ben yarın çekeceğim ya videoyu deyip gidebilirim. Akşam alacağım ya atmıyorum video deyip atmayabilirim. Bu sizi sevdiğimi gösterir. Sizlerden tek beklentim arkadaşlar bir beğeni dememi düşünüyorsunuz değil mi? Hayır arkadaşlar. Sizden tek beklentim sizin de beni sevmeniz, bu kadar. Diyorum ve eşyamı alıp devam ediyorum. Kankam geliyorum oraya. dört ve bir oynarız biliyor musun? Gel Skarner'ım, ben sana güveniyorum zaten. Devam devam, korkma korkma. Ya vallahi korkma, gel. Tutma beni artık bir be. Aga geleceğim mi? Niye gelmedin? Ama kanka bak gerçekten böyle yapınca olmuyor be oğlum be. Of. Peki N T diyelim arkadaşlar. Yani şu Jhin'i tutamadım. Thresh müthiş koruyor Jhin'i. V P eline sağlık. Skarner'ı da honorlayacağım. Oyunun başında söylemiştim. Ama neden benimle oyun yapmıyorsunuz arkadaşlar? Ya ben burada giderken niye buradan girip sıkıştırmıyorsunuz ki? Demin maç da böyleydi. Allah Allah. Orta açıyoruz, gol atmıyorsunuz ha. Baron gelin. Baron gelin. Pantheon botta Xerath'la beraber. Okey. Alır mıyız Baron'u bence? Alırız. Çaldırmazsın değil mi Rammus'a? O adam ultiyle girip almaya çalışacak bu arada. Hepsi geliyor. Kanka gelmeniz lazım aslında ama. Neyse kimler yok. Vlad'la Rammus orada. Oo çok iyi çok iyi tamam. Free Baron. Umarım yani çaldırmazsak. Thresh giremez buraya da. Tamam. Aldık Baron'u. Tertemiz. Canımı fuller fight yaparım buradan. Bize top'tan ve bottan push lazım şu anda. Baron pasifi varken bota gideceğim. on yedi F P S oynuyorum A Q demiş. <laughs> Evet böyle bir şey var bu oyunda. Niye late game'de F P S'ler hayvan gibi düşüyor? Siz de yaşıyorsunuzdur bu durum bence. Niye böyle bir şey var? Kanka buraya oynarız. At stun'ı. Attım W'yu ben de. Jinx'ten bire geldi. Devam kankam. Bottan bitiririz oyunu. Engage diyeceğim.
Tekrar engage diyeceğim. Bir fight'ta iki tane engage attım. Biri flash'lı, biri flashsız. Daha ne yapayım size? Let's go. Gel midden bitirek. <laughs> Jinx harbiden gitti mi de. Kankam gel gel bari buradan bitirelim beraber. Öyle ayrı gayrı olmaz. Aa, kule bana vuruyor. Bitir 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 bitir. Jinx. Vallahi var ya, müthiş maçtı. Hatta mükemmel tryhard iki maç izlettiğimi düşünüyorum sizlere. on bire üç gidiyorum. ikiye sekiz oynamış Fiora. Rammus'ta bir sekiz. Bakalım kaç kasa vurmuşuz ve kapanışımızı yapalım. Söz verdiğim gibi honorumu attım arkadaşa. otuz iki kasa vurmuşuz ve böyle bir merdiven yapmışız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Takipte kalın, abone olun. Düzenli olarak içerik atmaya devam ve sekizdeki Kick yayınlarıma buyurun gelin arkadaşlar diyorum. Hoşçakalın, bay bay.